Burada Minecraft'ta Redstone dersinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm trambolin yapacağım. Yünle yaptığımı sevdiğimi söylemiştim herhalde. Şöyle bir TNT ile bir şey yazmak istiyorum. Hayırlı TNT'mizi az sonra patlatacağız. Ne oldu Alp?
Hiçbir şey.
Videodayım.
Tamam.
Ve hayırlı uğurlu TNT'mizi subs yani abone TNT'mizi şuracıkta patlatalım. Bir süre yapacağım. O süreye kadar eğer yapacağım şeyi yapamazsam şuradan şöyle git. Bunu ayarladıktan sonra şey yaparım. Redstone'un deneyimizi. Bu kadar yeter. Sonra şöyle çekelim. Şöyle yap. Yeniden neden kırdım ki şimdi? Böyle yap. Sonra şuraya kır. Şöyle koy. Şimdi burada yapmayacağım tabi.
Şimdi başlıyoruz. İlk başta şöyle bir alan açalım. Sonra şöyle bir şey yapalım. Çok kısa olmuş ya. Lanet gelsin bu işe. Subs patladı. Yeah. Abone ol yazısı patladı. Çok kısa yapmışım ya. Başlarım ha. Elimize su kovasını alalım. Şöyle koyalım. Sonra TNT alalım. Böyle etrafını dizelim. Sonra etrafını redstone. Sadece bir tane yere boş bırakacaksınız. Sonra ben burayı istiyorum. Sonra şuraya bir tane blok. Oraya da şunu koyacaksınız. Sonra çat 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 uçuyorsunuz. Bir kısımdan yanlış yere koydum. Şuraya koymam lazım da tabii. Bir de bu olmayacak. Otomatik kapanması için wooden buton lazım. Bakın. Şimdi butonu koydum ya. Şimdi uçtum. Bay bay. Ömer'inki. Şöyle daha iyi bir şekilde yapabiliriz. Şimdi devremi patlatacağım. Oy tamam. Allah. Nereye uçtuğumu siz de gördünüz değil mi? Şu ana. Bir şey diyeceğim, bu neden böyle takıldı? Lag mı oldu? Sanırım düğme lagda kaldı.
Sadece fazla TNT harcayacaksınız, o kadar. Bir de fazladan butonunuz olsa daha iyi olur. Ama değerdi ha. Çok güzel bir atlayış oldu. Hemen şöyle yapalım. Ama şu üste koysam devre patlar mı? Bence patlamaz diyorum çünkü Allah. Oh yeah. Uhu. <laughs> Tabiri uçurdu lan. İyi izleyin şimdi. Direkt Game Speed 3'le. Bakın şimdi o anın hızını izleyin. Şimdi hızlandırmayla yapacağım. İyi izleyin. Çok hızlı düştük gördüğünüz gibi. Ve aç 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 aç. Bir devre daha göstereceğim. Arkadaşlar, modu yüklediğinizde geliyor bu devre. Evet, Games 1'e çıkmış. Şuraya şöyle koydunuz. Buraya bir tane bundan. Buraya bir tane bundan. Hatta şu şeklin mantığı. Buraya bir tane bu. Buraya bu. Buraya bir tane bu. Buraya bu. Gördüğünüz gibi kapanıyor. Şimdi şunu kırdım mı bakın teker teker açılmaya, şurası kapalı, şurası kapalıydı. Burayı da buraya verdiği için burası kapandı. Burası kapandığı için bu açıldı, bu açıldığı için bu da kapandı. Burası da açıldı. Yani aynı mantık. Şimdi şöyle yapalım.
Gördüğünüz gibi şimdi şöyle şunu şöyle yapalım. Sonra şunu şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi kapanıyor. Üstüne bir tane blok koyun. Sonra şuraya şu şekilde olun. Bir tane redstone torch daha. Sonra bir blok üstüne bir blok daha. Şu şekilde devam ettirin. Gördüğünüz gibi daha demin kapalıydı. Şu an kapandı. Çünkü altında açık olan var. Redstone tersine çevirdi. Bu olay şarjım bitiyor olamaz. Düşük bir seviyesi. Şu şekilde yaparsak bakın her tarafa iletiyor. Arkadaşlar günlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.